Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Yanımızda Utku ile birlikte çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, selamlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size daha önce bu videoyu zaten biz çekmiştik. Bunun devamını yani serisini çekiyoruz. Şöyle bir video olacak. Bu araçların 2018'deki satış fiyat liste satışının fiyatını göstereceğiz. Ve şu anki tarihteki fiyatlarının ne kadar olduğunu göstereceğiz. Yani evet, sen söyle.
Yani kısaca o yılda ne kadarmış, ne kadar eklemiş, değer kaybetmesi gerekirken ne kadar yükseltmiş onları göstereceğiz size.
Evet arkadaşlar, bir de şuna dipnot olarak geçeyim. Bazı kişiler hani yorum atıyor, kardeşim işte o tarihte dolar bu kadardı falan diye. Bunu yanlış anlamayın. Bizim burada anlatmak istediğimiz şu. Bu araba 2018 tarihinde örnek veriyorum 50 bin lirayken bugünkü fiyatının ne kadar olduğunu göstermek. Bizim amacımız bu. Hani üzerine ne kadar para koymuş bunu göstereceğiz yani. Herkes bunu bilsin.
Yani dolar molar diyorlar da biz dolarla araba almıyoruz yani. Bu fiyat bizim paramız yükseliyor yani arabanın şeyi değil.
Yani evet, şimdi arkadaşlar bize abone olup like atıp destek olmayı unutmayın. Bu şekilde bu videoları daha çok insanlara ulaştırabiliriz ve daha çok insanları bilgilendirebiliriz. Şimdi videomuza geçelim çok uzatmadan. Karşımızda Renault Sembol var arkadaşlar. 1.5 DC Joy paketi 2018 dizel manuel bir araç. 87.904 kilometrede. Peki Utkucuğum, bu arabanın 2018 tarihindeki fiyatında bir bilgin var mı? Tahminin falan.
Ya ne kadar olacak ki? Yani şirketler bu kadar çok aldığına göre çok pahalı olamaz o zamanlar.
Değil mi?
Yani çok çok fazla olamaz yani.
Arkadaşlar bu arabanın bugünkü fiyatı 155.000 TL iken 2018'deki satış fiyatını gösteriyorum size. Bakın aynısı Joy 1.5 DC 90 beygirlik 67.750 TL'ye satılıyormuş bu araba. 2018 tarihinde ilk çıktığı tarihte bu fiyata satılıyormuş.
60.
Peki bu araba bugün 155.000 TL. Yani kafadan düz hesap araba bunun üzerine 100.000 TL koymuş. Görüyor musunuz?
Yani fazla bir fiyat aslında. Yani 100 bin lira koymak.
Yani
Yani bu arabayı 155 vermek de biraz akıl mantığı değil. Sembol.
değil mi? Sembol yani Linea'dan bir farkı yok.
Yani
Uçan tenekeden bir tanesi bu da. Yani buna başka bir şey diyemem ben. Yani bakın bu arabadan
yani bu zaten geleceğin uçan tenekesi diyor çoğu kişi buna zaten.
evet yani sen 2018'de bu arabayı örnek hani 67 bin liraya alırken bugünkü fiyatı 155 bin TL olmuş.
Ninem de söylüyor.
Yani o zaman alsaydım bu arabadan bu fiyata yani 3 tane araba alabiliyordun yani. Değil mi mantık olarak?
Yani bilemezsin yani. Bu adam da 155'e koymuş ama satabileceğini düşünmüyorum. Yani 155'e.
Yani şahsi fikrim benim de öyle, satamaz. Zaten şu an araç fiyatları düşmeye başladı.
Ya zaten Yani zaten gitsin bunu 155 alacak varsa gitsin sıfırını alsın bayide.
Yani o da bir fikir tabii ki. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Karşımızda gene şirketlerin kullandığı araçlardan bir tanesi var. Peugeot 301 1.6 HD aktif 2017 model dizel manuel 31.000 kilometrede. Bugünkü fiyatı ise 158.000 TL. Bu aracımızın herhangi bir kusuru yokmuş. Peki bunun hakkında bir fikrin var mı Utku?
Yani bu kullanılan araba şu anda bir tane aile almış. Hani bana masrafı olmasın, şey yapmasın. Temiz kullanılmış bir araba. Ama genel yani bu Peugeot biliyorsun normalde böyle araba pek çıkarmıyordu.
Yani
Bu şirket arabası Citroen Peugeot ilk defa çıkartıyor böyle çok.
filo.
Bir de Elis'ler vardı. Aynı yani aynı kasaması hiçbir farkı yok.
Abi bunun içine laptop koymuş herhalde.
Bunlar da ucuz olduğunu düşünüyorum.
Bu nasıl bir ekran? Baksana. <laughs> Yani
Adam işte yani severek kullanmış arabasını ama işte herhalde 100 milyar vardır arada herhalde diye düşünüyorum.
şimdi arkadaşlar 100 mi diyorsun? Tamam, sen 100 diyorsun. Ben de diyorum ki 55 bin lira. Hadi bakalım hangimizin dediği çıkacak.
Hadi bakalım.
Bugünkü fiyatı 158 bin TL olan aracın 2017'deki anahtar teslim fiyatını gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, 301 Access 1.6 HD 92'lik peşin fiyatı 60.600 TL. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu araba sen 100 mü demiştin?
Aynen. 100 milyar eklemiştir demiştim.
Ben de 60 mı 50 mi kaç dedim işte, yani ben daha yakın, yani ben kazandım Utkucuğum. <laughs>
Ya tamam ya.
Evet, görüyorsunuz bugünkü fiyatı 158.000 TL olan aracın 2017'deki satış fiyatı 60.600 TL'ye satılırken bugün üzerine kabataslak 100.000 TL para koymuşlar. Bakın arkadaşlar, görün.
İşte şaka gibi ya. 301. Güzel araba ya.
Gerçekten
Alacağını öneririm de 158 milyonu önermem.
ya 60 bin liralık bir arabaya bu kadar para ben vermem. Açıkça söylüyorum yani. Buna verecek adam da net bir şekilde enayidir yani. Kusura bakmasın kimse ama bu fiyata bu araba alınmaz.
Yani 150 milyara yani lüks bir araba alırsın.
Eğri oturup düz konuşalım. Arkadaşlar karşımıza 2020 Seat Leon FR 1.5 Eco TSI DSG 2000 kilometrede hatasız tertemiz bir araç. Bu araç 2020 model. Güzel araba. Eco, hani FR'lar güzel. Benim hoşuma gidiyor. Hani gönül ister ki bu arabadan alabileyim ama almam mümkünatı yok yani benim bu arabadan almamın. Mümkünatı yok yani. Var mı bu araba hakkında bilgin? Yani ne zaman hani 2019'lular 2020 çıkışlı oluyor ya son aylarında çıktıkları için.
Aynen.
Fiyat tahmin edebiliyor musun?
Şimdi bence bir nereden baksam bir 130'u vardır diye düşünüyorum ama yani şimdi bu arkadaş 260 yazmış.
130.
100 koymuştur.
Ya
160 diyorum hadi.
ben de şöyle diyorum. Şimdi bu araba Seat Leon'un FR modeli olduğu için 150'lik ya bu araba. FR'lar zaten yüksek fiyat.
Aynen.
Anladın mı? Bu araba hem gösteriş hem hız arabası. Kendi segmentinde. Yanlış anlaşılmasın. Ben diyorum ki bu araba 180 ile 200 arası diyorum. Benim fikrim öyle. Bakalım hemen kontrol edelim arkadaşlar. Bugünkü fiyatı 267.000 TL olan Seat Leon FR 2019'un son aylarında 2020 çıkışlı olduğu için yani geçen sene bu arabanın çıkış fiyatı 207.000 TL'den çıkmış. Bakın arkadaşlar aynısı. Seat Leon 1.5 Eco TSI 150'lik DSG Style. Bak gör. Aynısı.
Ekler bu daha bu adam ya.
Yani görüyorsunuz bu araba FR modeli. Yani kabataslak bu arabanın üzerine iyi para koymuş. Yani bir 67.000 lira koymuş değil mi aracın üstüne?
Yani gerçekten güzel bir araba zaten de işte gönül ister ki birazcık daha ucuz olsun.
Yani devam edelim arkadaşlar. Karşımızda gene Türkiye'de çok kullanılan araçlardan bir tanesi. Ford Focus 1.5 TDCi Trend X 2017 model. 145.000'de. Evet Utku.
Ben seviyorum Ford'ları da işte Ford'lar da bu ara çok tavan yaptı.
Bu
2017'de o kadar pahalı değildir de.
aracın bugünkü tarihteki 2020 tarihindeki fiyatı 173.900 TL ve 145.000'de bir araç. Araç güzel. Ford'un arabaları bu hani Focus'lar sağlam araba. Lafımız yok o arabaya.
Aynen.
Peki bu arabanın 2017'deki tarihteki fiyatına bakalım. Bu araba 2017'de bakın 1.5 TDCi 6 ileri Power Shift Trend X 99.000 yani 100.000 TL. Bakın bu araba bugün bu araba üzerine 73.000 TL para koymuş. Görüyor musun?
Yani 73.000 TL koymuş. Tamam. Hani bu araba yaşlanmıyor mu? Büyüyor mu? Ne oluyor? Anlamadım ki ben bu olayı.
Ya bizim ülkemizde algı ters işliyor herhalde. Araba yaşlandıkça fiyat artıyor. Bizim ülkemizde böyle.
Hani yabancı ülkede şöyle bir olay da var. Araba boyalıysa daha iyi olur. Bizim ülkemizde hurda olsun, boyanmasın ama.
Ya bizim ülkemizin algısı çok farklı.
Mantık değişik.
İnsanımızın zihniyeti farklı olduğu için bu zihniyeti sen değiştiremezsin. Yani buna laf yapamayız. Yani böyle gelmiş böyle gider.
Yani
Buna bizim lafımız yok. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu araba 2017'de 100 bin liraya satılırken bugünkü tarihte üzerine 73 bin TL koyup satmaya bekliyorlar. Yani diyecek bir şey yok. Gerçekten böyle yaparak ülkeyi iyi yere götürmüyorsunuz. Onu net bir şekilde söyleyeyim size. Hani insanlar zannediyor ki ben arabamı daha çok satarım da falan da filan da. Hani oradan kazandığım para hak değil yani. Bak şöyle oluyor. Şimdi bu adam benim hakkımı yiyor. Örnek veriyorum ben de gidip bu adamın arabaya gidiyorum alıyorum. Ben de gidiyorum daha yüksek satıyorum. Ben de başkasının hakkını yiyorum. Yani böyle olmaz ki. Bu nereye kadar gidecek? Yani daha ne?
zaten çıkıyor, çıkıyor. Bir şey oluyor zaten sonunda onun.
Kul hakkına girmeyin yani. Bakın arkadaşlar Allah'ın en büyük günahlarından biri kul hakkıdır. Kul hakkına girme. Kul hakkına girdiğin zaman bu kul hakkını ödeyemezsin bu dünyada. Bunu ben size net söylüyorum. Yani yapacak bir şey yok. Tamam anlıyorum dolar yükselmiş, piyasa uçmuş gitmiş ama yani hem devletin darbe vuruyor. Hem kendi halkın yani kendi insanın sana darbe vuruyor. Yani nasıl olacak ki böyle? Bu ülke böyle nereye gidecek yani?
Değil mi?
Yani bilmiyorum da o zaman bir şeyler yapılması lazım. Yakında araba almaya millet para şey yapamayacak kendine.
Bekleyelim. Benden size tavsiye kesinlikle bekleyin. Şubat ayına kadar bekleyin. Şu Ocak ayını bir atlatalım bakalım Ocak'tan sonra ne olacak. Bir görelim, ondan sonra hareket edelim. Benden tavsiye beklemekten yanayım ben. Devam edelim arkadaşlar. Karşımızda Peugeot 308 1.6 Blue HD Active 2016 model dizel otomatik 85.000 kilometrede bu aracımız. Bugünkü fiyatı 192.500 TL. Peki bu aracın 2016 tarihteki fiyatı ne kadar? Var mı bir tahminin Utku?
Vallahi bir fikrim yok. Hiç bakmamıştım daha önce. Yani ama bilmiyorum ya. Vardır Peugeot'lar bu. Bunlar güzel yani bu. Vardır bir 120'si.
Aa bak bak, aracın sağ ön farları değişmiş. Ön kaput boyalı olarak aracı alacak karşılığı almıştım. Bir adet bezelsiz tramer görünüyor. Gerçekten binici için de ideal, keyifli bir araçtır. Başka soracaklarınız olursa ararsınız. Vay vay vay. Emredersin paşam, biz seni arayalım o zaman. Yani 192 bin lira güzel para. Peki bakalım bakalım bu araba 2016'da kaç paraya alınmış? Bakın arkadaşlar, Peugeot 308 Active 1.6 Blue HD 120'lik tam otomatik. Anahtar teslim fiyatı 85.790 TL peşin fiyatıyla. Bakın.
Şaka gibi geliyor ya.
Bak görüyor musun? Adam 110 milyar para koymuş arabanın üstüne, görüyor musun?
Şimdi bakıyorum da 80 milyarlık arabalara 2005-2006 model araba yani 90 milyarlık arabalardan bahsediyorum da.
Adam 85 bin liralık arabanın üstüne koyduğu paraya bak ya. 110 bin lira koymuş ya. Şaka gibi ya.
Nereden nereye geliyor? Yavaş yavaş gidiyor işte elden.
Devam edelim arkadaşlar. Karşımızda gene güzel bir araç var. Kia Cerato. Araç 1.6 CDR Prestige 2018 dizel yarı otomatik 91 bin kilometrede 136'lık bir araç. Güzel bir araba. Hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz hiçbir şey yok. Arabanın bugünkü fiyatı 209.900 TL'ye satışa sunulmuş. Bir galerici tarafından. Peki bu araç 2018 tarihinde kaç paraymış? Bakın arkadaşlar. 2018 tarihinde bu aracın manueli 79.600 TL'den başlıyor. Paketlerine göre değişmiş. Bakın en dolu paket Concept Plus dizel.
Yani en dolusu desek 127 milyar ya.
En dolusu bile bu araç 2018 tarihinde en boşu 76.600 79.600'den başlayan fiyatlarla en dolusu ise 127.000 TL'den başlayan fiyatla diyor.
Sıfır yani bu araba.
Peki buraya bakıyoruz. Yani 209.000 lira nasıl olmuş bu araba?
Ne yapmış, ne eklenmiş.
Yani nasıl yani 73 milyar hatta 80-83 milyar parayı nasıl koydum bu arabanın üzerine? Ben merak ediyorum. Bunun kararını kim vermiş? Ben onu da çözemiyorum. Yani devletimiz bugün dese ki alsatçılara, fırsatçılara dese ki bu araçların kasko değeri satış alınan bedelin üzerine satamazsın diye bir yasa getirse, bu arabayı sen 127.000 TL'ye aldıysan sıfır fiyatını, sen gelip de bu arabayı 2020'de gidip de 200 milyara satamazsın. Böyle bir kural, yani devlet buna bir kural getirecek. Satamazsın. Bu arabanın şu kasko değerinin üzerine satamazsın yani. Bu kuralı getir. Getir bu ibareyi. Adam gidip de bu arabayı bu fiyata satamaz o zaman. Ne yapacak? Kaça koyacak bu arabayı?
Yani Mantıklı bir kural aslında yani yapılabilir bu.
Değil mi? Değil mi yani? Söylediğim mantıklı değil mi sence? Bunun kasko değerinin fiyatı neyse sen o fiyat ibaresini satamaz diye koy. Tamam mı? Bu ibareyi koy. Noterlerde de yazılır ya kasko değer fiyatları.
Aynen.
Oraya da koyacaksın bu ibareyi ya da satış kim satıyorsa, firma satıyorsa firmaya da yasak getireceksin ya. Devlet diyecek bak sen bu arabayı bu tarihte bu kadar sattıysan 2020'de gidip de bu arabanın üzerine 100 milyar koyup satamazsın. Bu kuralı getireceksin ya. Bu kadar basit. Vallahi insanı çileden çıkarıyorlar ya. Normal değil bunlar yani.
Ulan bu arabalara biz bakıyorduk biliyor musun arabaları?
Bakın şimdi karşımızda 2017 model EDC şanzıman Touch paketi var. 1.5 DCI Touch 2017 dizel 161.000 kilometrede. Bu aracımız Megane güzel araba. Güzel aile arabası.
Bundan 2 sene önce bunlardan bulabiliyordun çok rahat. 90'a, 85'e, 100'e.
Bakın arkadaşlar bu arabanın bugünkü fiyatı 179.900 TL. Yani 180.000 TL satılan bir araba 2017 tarihindeki satış listesini gösteriyorum size. Bakın aynı araç, bütün özellikleri aynı. 2016'da 91.100 TL'ye satılırken 2017'de ise 100.100 TL. Yani aracın üzerine ne olmuş? 9.000 TL eklemişler. Görüyor musun? Lan bayi bile 2016'da 91.000'e satan arabayı 2017'de 100.100'e, ya görüyor musun yani?
Bizimkiler 100 milyar ekliyor direkt. Bir sıfır atarak ekliyorlar.
9-10 bin lira eklemişler üstüne. Bayi bile böyle satmış. Bugünkü fiyatı ne bu arabanın? Al oğlum 80 milyar koymuş arabanın üzerine.
Adam zaten bu daha pahalıları da var yani. Bu hiçbir şey arkadaşlar. Bu 180'e gördüğünüz araba hiçbir şey.
De ben en basitini buldum size. Daha çok böyle sinirlenip çıldırmayın diye. Ben bile sinirleniyorum yani. Bunu gördükçe.
<laughs> Ya boş ver ya. Bu kadar bunları takmaya gerek yok.
Evet arkadaşlar bugün aynen öyle.
Bunlar bulacak ya.
Fazla takmayacağız. Hayırlısıyla bekleyeceğiz. Allah'a dua edeceğiz. İnşallah bu ülkemizin durumu düzelir. Ekonomimiz düzelir. Piyasalar eski haline gelir de insanlar güzel güzel gönül rahatlığıyla güzel arabalara binerler. İnşallah Allah herkese nasip etsin.
İnşallah. Amin.
Devam edelim. Karşımızda 2016 model Egea 1.6 tam otomatik Urban Plus 26.000 kilometrede hatasız boyasız. Bakın arkadaşlar Egea'nın hatchback modeli. Bunu beğeniyorum ben. Hatchback'leri güzel. Hoş araba.
Aynen.
Bugünkü fiyatı 168.000 TL olan aracın 2016 tarihindeki fiyatının kaç para olduğunu tahmin edebiliyor musun Utku?
Yani fiyat yani 70 falandır diye düşünüyorum.
Hemen gösteriyorum kardeşim. Urban 1.6 Multijet 120'lik aynı araç 67.900 TL.
Oo.
Bak.
Yani olması gereken bu zaten. Fiyatlar her zaman ucuzdu.
Görüyor musun?
Fiyat derlerdi, şey dostu derlerdi. Şimdi dostluk mostluk kalmadı yani. <laughs>
Bak bugün 168.000 TL, yani bu arabanın üzerine 100.000 TL eklemiş. Görüyor musun?
Eklemiş yani. Belki bir ay önce daha çoktu bu araba da şimdi birazcık geriledi piyasa. Birazcık aşağılarda bunlar.
Çünkü satamadıkları için bu piyasa böyle şu an. Araçlar herkes kafasına göre fiyat yazdığı için satamıyorlar. Bunun
Ama neyse diyor, 2000 model BMW adam şey yapmış, modifiye yapmış. Şunu bir 100 yazayım diyor. Yazıyor, koyuyor.
işte.
Ah.
Neyse arkadaşlar, Utkucuğum var mı son son diyeceğim bir şey?
Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Yani kendinize dikkat edin bu şeylerde biliyorsunuz. Yani bize de bir şeyler sorabilirsiniz video hakkında. Instagram adresimizden de ulaşabilirsiniz. Yani yeni konseptler bulmamıza yardımcı da olabilirsiniz. Biz her zaman buradayız.
Evet arkadaşlar, Utku'nun dediği gibi bizim videolarımızın altına yorum atarsanız çok mutlu oluruz. Biz de sizlere zaten anlık cevap veriyoruz. Yeni video fikirleriniz olursa bizlere iletin. Biz bunları değerlendirip ona göre sizlere bu videoyu çekeriz zaten. Bize abone olup destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.